Herkese merhaba sevgili dostlar. Nasılız bugün? Biraz daha iyiyiz. Beynimiz biraz daha boşalmış şeklinde değerlendiriyorum ben. Evet. Kağıtlarımı karıştıralım bakalım aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor, ona bakacağız. Eğer bu video size denk geldiyse, uyumlanabiliyorsanız abone olun sevgili dostlar. Bakalım aklımdaki kişiyle ilgili neler gerçekleşecek. Şu an işle ilgili bir takım uğraşlar içerisinde, belki de iş yerinde kendisi, ama aklımdaki kişi sizi de düşünüyor olarak göstermiş. Fakat bir bilinmezlik var, bir bilinmeyenlik var. Bu da şunu gösterir, duygu ve düşüncelerinde aklımdaki kişi tam netlik oluşturmamış. Bunun için birazcık daha düşünmeye, zamana ihtiyacı var olarak gösteriyor. Bundan dolayıdır ki belki aklımdaki kişiye daha anlayışlı olarak davranabiliriz. İç dünyanızda bazen gerginlik söz konusu olabilir ama aklımdaki kişi kendi vermiş olduğu mücadelesinde biraz problemler yaşıyor. Evet, sizi de e, bir güç olarak görüyor aklımdaki kişi. Bu güzel bir durum değil mi? Bence güzel. E, size olan bağlılığını gösterir. Fakat ara ara atışmalarımız burada gözükmüş. Sinirsellik e, durumunun kontrol edilememesinden kaynaklı olarak gösteriyor bende. Bakalım aklımdaki kişiyle ilgili sizin ne yapmanız gerekiyor? Kesinlikle ona herhangi bir konudan bahsetmeyin. Çünkü kendisi yoğun bir değişimde. Bu nedir? Belki tayini çıktı, farklı bir şehre geçti. Belki bir iş bulması gerekiyor. Çünkü bazı maddi olanaklarla ilgili kendisinin düşünceleri var olarak göstermiş veya iş görüşmelerinin dışında iş bağlamaya da çalışıyor olabilir. Bundan dolayıdır ki sizinle iletişiminde birazcık olsun problemler varlığını göstermiş. Bundan dolayı tekrar tekrar söylüyorum, sadece kendinizi yalnız hissetmeyin. Bu çok önemli. Çünkü aklımdaki kişiyle her şeyi paylaşamıyoruz, konuşamıyoruz, sıkıntılarımızı haykıramıyoruz kendisine. Sadece yalnız olmadığınızı bilin. Belki dışarıya çıkıp bir tanımadığınızla bile konuşmanız bambaşka olur. Aklımdaki kişi de bazı durumları görmeden hareket etmiş. Belki ufak bir dolandırılma, belki yalanlara denk gelmiş olarak gösteriyor.
Sadece önüne açılan iş kapılarını çok iyi bir şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Bundan dolayıdır ki zihni şu an fazlasıyla meşgul. Peki aklımdaki kişiye güvenmeli miyiz? Evet, aklımdaki kişiye inanıp güvenebilirsiniz sevgili dostlar. Eğer an itibariyle bu videoya denk geldiyseniz. Sadece inanın ve güvenin, onu kendi haline bırakın, şüphelere düşmeyin. Çünkü şu an aklımdaki kişi inanılmaz boyutta mutsuz ve bunu size yansıtmak istemiyor. Bunun yansıması sinirsel ve tartışmalı durumlara götürüyor sizi. Bu sefer her ikiniz de boşluğa giriyorsunuz. Belki aklımdaki kişiye birazcık daha olsa anlayışlı davranmakta fayda var sevgili dostlar. Ortak olarak da sadece her şeyin iyi olacağını bilerek hareket edin. Çünkü gerçekten bu geçici bir süreç, toparlanmaya gidecek. Bundan dolayıdır ki aklımdaki kişiyle iletişiminizi bozmayın. Çünkü çok güzel bir bağınız var. Kendisi zaten çabalıyor ve her daim size yük olmak istemiyor. Bu da güzel bir gelişme değil mi sevgili dostlar?